Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
19 Mayıs 1919 tarihi Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki dönüm noktalarından biridir. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı tarih olan 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olarak da kutlanmaktadır. Atatürk, milli mücadele sıralarında Türk milletini ileri götürecek olan ve köhnemiş fikirlere karşı gelecek olanların genç fikirleri olduğunu görmüştü. Bu nedenle de gençlik kavramı Atatürk için ayrı bir önem taşımaktadır. Atatürk gençlerden sık sık bahsederken yaş sınırı dışında fikri olarak gençliği, yani fikirde yeniliği ifade etmiştir. Onun şu sözleri çok anlamlıdır. Genç fikirli demek, gerçeği gören ve anlayan gerçek fikirli demektir. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyetle tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelere girilmiş, bütün ordular dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin iktidarına sahip olanlar gaflet, delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakirlik ve zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve eskimişlik içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Bıraktığın bu miras bize emanettir atam.
Bıraktığın bu miras bize emanettir atam.
Bıraktığın miras bize emanet atam.
Bıraktığın bu miras bize emanettir atam.
Bıraktığın bu miras bize emanettir atam.
Bıraktığın bu miras bize emanet atam.
Bıraktığın bu miras bize emanettir atam.